Hayat, yani dünya hayatının seyrindeki anlayış ve yaşayışımızın ta kendisi. Oradan gelen kısmı. Sufyaniyet.
Bugünkü hayat.
Bugünkü sosyal hayatın, bu sosyolojide, sosyolojinin içinde bulunan insanlara tesir kanunu, tesir kanunlarının en büyüğü, en deşit, en, en fabrikasyon şeklidir. Lefi husundaki fi zamirini böyle anlarım ben.
Yani en hızlı sirayet
Yani fabrikasyon, yani sen sıraya gel, ifade ettim git, iflanı kestim sen gel sıraya diye değil. Bunun iflanı kestiği aynı zamanda yetmiş milyonu birden iflanı kesme faaliyeti.
Cereyan veriyor yani.
Evet.
Tek tek tek
Fabrikasyon. Lefi husrin. Ya ya. Bu hadis şu sure hakkında bir satır ama sahabelerin sözleri var.
Bu kadar hızlı sirayet karşısında biz ne yapacağız?
Heh, işte. Mesela e, bir şeye sordum bu. E, kimyada okuyan üniversitede. Haberi olmadan Sufyaniyetin düşünce ve yaşayışına tesirinde kaldı. Ve de medeni hayat zannıyla ona evet diyor ve dettiriliyor. Şimdi sen herhangi bir dostunu bile onun sana anlattıklarını dinlerken eğer e, sosyolojinin haberin varsa sen çok perde perde arkasında kalmış olan Sufyaniyetin telkinini dinliyorsun demektir. Benim Zübeyir abi kesin dinlemezdi. Seni yanına dinletmek için bir şeyler anlatmak için girseydim bir daha kapıyı açmaz sana. Niye? Sen seni bilmezsin ki şu anda. Senin derin bir nurun, nurda bulunan sosyoloji ilminden haberin yok ki. Ta bilesin bir şeyler. Anlatır durur mesela, bakarsın. Bazen öyle oluyor, rast geliyor bana da böyle tabii sezdirmiyorum, bakıyorum. E, dostumun, arkadaşımın durumuna bilmiyor. Çift rüya diye var Mesnevi'de, çift rüya alemini yaşıyor. Var ya Mesnevi'de çift rüya vardı. Hani bir adam rüyada uyanıyor da tekrar bir rüya görüyor. Ha, ha. Asrın gençlerini anlatıyor onun üstad. Onu uyandırmak çok zor artık. Ölü gibidir der. <laughs> E şimdi bütün bunlar kağıtta mı kalsın ben diyorum. Dikkat çekmeyelim mi? Nazara vermeyelim mi? Parmak basmayalım mı? Basma diyorlar. Hmm, öyle mi? Ya ben gülerim tabii. Tabii basmayalım efendim ama iki kat daha bas demektir onu ben anlıyorum. Çünkü onu basma dediği zaman kendisi belki iyi niyetli diyor ama aslında dettiriliyor, haberi yok.
Evet.
Evet, neydi? Süfyan, ey Süfyaniyet, bugünkü fitne hayatındaki umumun, yani lakal ekseriyetinin anlayışı ve yaşayışı, <clears throat> İsrafı teşvik etmekle aşılıyor birbirine, o o hepsi birden, şiddetli bir hırs ve tamağı uyandırarak, insanlarda fıtri yapılarına gömülü olan o hissi uyandırarak, insanların o zayıf damarını tutup kendine musahhar eder. Kim? Sufyan, yani süfraniyet hayatı çeker, kendisi gibi renklendirir. Musahhar eder diye bu hadis ihtar ediyor. Eş kabul etmeyen şefkat sahibi Resulullah hatırlatıyor ümmetine. Allah'ın şeyiyle, ilamiyle diye haber verir. Ha pardon. İhtar eder, ediyor. İsraf eden, geniş manayla ele alacağız israfı, ona esir olur. Sufyana ve sufyaniyete esir olur, onun damına düşer diye haber veriyor. Resulullah haber veriyor bize. Kastamonu yetmiş yediyi okuyoruz. yetmiş yedi. Şurada. Bir mektupta anlatıyor da bir e, şey alıyoruz, yer yer alıyoruz. Kısa olsun, uzun olmasın diye. Evet. Hadisat-ı zamaniye bahanesiyle. Yani bu kadar bozuk bir zamanda bunlar artık olmaz. Böyle olur bu işler, böyle yaşanır. Başka çaresi yok efendim gibi bahaneler var ya, o bahanelerle Vehhabilik ve melamiliğin bir nevine zemin ihsar etmek tarzında. Melamilik önceleri çok iyi bir tarikattı. Çok iyi olunca ceryan çok fena yapıyor onu, çok iyiyi. Eline geçerse imkan. Geçti demek. Çok iyi çok fena yaptı. Hayatperest yaptı, sefahetperest yaptı. Tarzında bazı ruhsat-ı şeri'i perde yapıp eserler yazılmış, kitaplar yazılmış. Risale-i Nur gerçi umuma teşmil suretiyle değil, yani nurcularda olduğu gibi böyle yapmazsan olmaz diyemiyoruz biz avama. Ama ikazımızı yapıyoruz. Fakat illaki diye şart koşamıyoruz. Ha burada devam ediyor. Dairemize bakan ifadeyle. Fakat herhalde yani illaki hakikat-ı İslamiye'nin içinde cereyan edip gelen esas-ı velayet, tekamül prensibi ve Esası takva, günahtan kaçma prensibi ve esası azimet, en üst dereceli bir dini hayat tercih etme prensibi ve esasat-ı sünnet-i seniye gibi ince fakat ehemmiyetli esasları muhafaza etmek, Risale-i Nur'un, nurcuların yani bir vazife asliyesidir. Sevk-i zaruretle, hadisatın fetvalarıyla onlar terk edilmez diye parmak koyacağız buraya. Yani Anadolu sathındaki faaliyetimiz bu istikametle cereyan etmesi halinde fakirin niyeti, şey anlayışı çoktan nurculuk dünyası sebebiyle, hizmeti sebebiyle Türkiye yemyeşil bir alem olacaktı. Yemyeşil. Bu merkezden verilecekti. Mesela Erzincan'a, şu gençlere gidip de şöyle şöyle özel bir toplantı bakalım şu yapacak. Bak hizmet hayatımızın ana yapısı budur. Dikkat ediniz. Ee, sağda solda tavizkar şeyler var. Kulak asmayınız. Sözü geçen, dinleyen, dinlenen leğer yoluyla olunca tesir eder. Evet. Bu bugün benim dikkatimi çok çekti. Ondan sonra ne diyordu? Birisinde geçti.
Çok böyle hadise birkaç
Ahi, telkinlerin, sözü geçer ve hürmet edilen kişilerin avam üzerindeki telkinlerin ehemmiyeti aş, aşırı derecede lazımdır. Avam buna şiddetli muhtaçtır efendim. Bizim yani bu hususta bir şeyler falan demiyorum ama yani hüküm bakımından kesin söylüyorum bunu. Acabasız. Risale-i Nur'un mesleği diyor, bakalım neymiş. Sair tarikatlar ve meslekler gibi, Nur'un dışındaki meslekler gibi mağlup olmayarak, bunlar mağlup olmuşlar. Risale-i Nur mağlup olmayarak, belki galebe ederek ilim, fazilet, ispat gücü cihetleriyle galebe ederek pek çok muannitleri imana getirmesi, pek çok hadisatın şehadetiyle bu asırda bu böyle olduğu için bu asırda Risale-i Nur nedir? Madem böyledir, böyle o şeyle herkes yenilirken bu galep, bu yeniyor. Madem öyle, bu fitne devresinde bir mucize-i manevi Kur'ani olduğunu ispat eder bu durum. Kişi düşüncesi kesbi ilim değil diyor. Bunu ispat eder. O dairenin, yani Nur dairesinin haricinde ekseriyetle bu memlekette, Süfyane sadece burada var.
Süfyaniyet bu var. Deccaliyet, Süfyaniyetten e, sahası geniş fakat tahrip cihetiyle olan zararı bu büyük. Süfyani, Süfyan'ın, Süfyaniyetin büyük der. O da şeyde okuyacağı, okuyunca bakacağız da e, gelecek derslerde o mevzu edilecek. Ve ekseriyetle bu memlekette bu hususi ve cüz'i ve yalnız şahsi hizmet, yani Risale-i dışındaki hizmetlerin şey yaparak, musamaha ederek, ya biz de sizden gibiyiz gibi tavırlar takınarak, gün, günümüzde görüyoruz böyle. Perde altında ve bidalara musamaha suretinde. Risale-i Nur'da bu yok. Ve tevilat ile bir nevi tahrifat içinde. Yani sonsuz ilimden, ilmilerden geleni bir derece bozmak tarzında hizmet-i diniye tam olamaz diye hadisat bize kanaat vermiş. Devam ede gelen dini faaliyet çeşitleri bu durumları sebebiyle bize bu kanaatı vermiş. Olmaz bu. Parmak basılacak, dikkat çekilecek bunlara. Bir Anadolu sivil irşat faaliyeti, Nur, Nur'un irşat faaliyetinde bu mahiyette olacak. O zaman sen gel, yani Allah sana ihsan etmezse ben diyeceğim, Allah'a yalvaracağım, bu, bu ben söz verdim ya Rab, beni şey çıkartma, ver bunlara ne vereceksen diye latife yapıyorum bir manada. Bunu da koyduk yerine. Geldik tercih hayata. Bakalım ne var orada. Yani bu kadardır diye düşünmeyin ha. Ben ona karışmam. Ben size söylüyorum. Bu şipşak bir tercihtir.
Bununla ilgili bir toplama yapacağız.
Hangisini yapayım ki? Benim şimdi daha yapmaya çalıştığım şeyler var. Onlar bu sefer geri kalıyor. Onun için bunlar bu kadarsını şimdilik şey yapıyoruz. Tarihçe-i Hayatta ee, altı yüz doksan dört diyor. Bakalım ne diyor Tarihçe-i Hayat. Bu harikulade eserlerdir ki, külliyat için söylüyor. Bu vatan ve milleti dinsizlik ve komünistlikten muhafaza etmiştir bu eserler. Hem şair İslamiye'nin cebren kaldırıldığı, yani İslami hayat, yaşayış biçiminin zorla kaldırıldığı, dünya hatırı için kendini mecbur zannederek, dünya hatırı için, fani için, kendini mecbur zannederek değilken, o kutsi şairden fedakarlık yapanların Adeta zamanımızı anlatıyor. Halbuki bu ne zaman? Daha önce yazılmış. Ve din zararına hareket edenlerin ve İslamiyet'e muhalif fetvalara ve bidalara mecbur edilenlerin çokluğu zamanında bediüzzaman, dolayısıyla onun talebeleri nurcular, ne lisanı halinde, tavırlarında, ne lisanı halinde, sözlerinde ve ne de fiiliyatlarında, yaşayışlarında o kadar zulümler çektiği, çektirildiği ve idamlarla tehdit edildiği halde en küçük bir değişiklik bile yapmamıştır. Parmak koymayacak mısın bunlara? Anadolu'ya kadar uzanan bir Türkiye çapındaki hareket. Bu, bu hararetli ifadelere dikkat çekmeyecek misin? Hem de hep beraber ama. Yani cemaatin birliğinden doğan neticeler tesir bakımından çok üstündür deniliyor. Velhasıl avam için. Şimdi avam var ya, avam. Bakar. Avam niçin? E, kitabın ve ilmin dairesinde yeri yok. Nereye bakacak? Ne şeyde kimler, hangi şeyde çokluk var? İşte çokları ona hücum ediyorlar. O da ona hücum ediyor. Bu şarkta söylüyorlardı, şark, doğuda. Bir adam yat, pestilini çıkartıyorlar. <laughs> Gelen dövüyor. Gelen dövüyor. Bakıyor dövülüyor bu adam. Gelen dövüyor. Sonra soruyorlar şimdi niçin dövüyoruz diye. Adam işte vahşete bakınız. Bu taraftan da İslam hukukunda beraat-ı zimmet asıldır der. Tamamen zıt. O da gerçi o daha şey yani hukuk sahasında da, fakat hukuk sahasında olan şeyler umumi kaidedir. Sivile de gider bir ucu. E şimdi bu avam böyle olduğuna göre usta diyor yüzde sekseni diyor böyle gider. Ki o gene normal cemiyetlerde diyor yüzde seksen. O zaman şunun şu netice vardır, gözle görünür gibi belli. Bir böyle ahir fitnesini önleme bakımından Allah'ın ihsanıyla gelen nurcuların merkezi kısmı tek lisan halinde, tek vücut halinde ortaya çıksaydı. Yani kitaba bağlılık manası bunu mecburi kılar zaten. Türkiye yeşil olacaktı. Yeşil yeşil. Hızır yeşillik. Yani canlılık ifadesi. Dirilmiş, canlanmış. Evet. Neşü nema buluyor.
En küçük bir değişiklik bile yapmamıştır. Bilakis ecel birdir, tagayyür etmez. Ölüm bu alemi fenadan alemi bekaya ve alemi nura gitmek için bir terhistir deyip mücadeleye atılmış, bidaları tanıtan ve durduran ve şair-i İslamiye'yi muhafaza eden ve sünnet-i seniyeyi ihya eden eserleri perde altında otuz seneden beri neşretmiş ve muhitinde adeta devri saadetin bir cilvesini yaşatmıştır. Şimdi bu örnek değil mi bize? Örnekse o zaman bütün bizim cemaat için örnektir. Şunun bunun sadece örneği değildir. Doğrusu bu çok güzel bir ifade edilmiş. Borzayyanik. Böyle yapılacakmış.
Şam bunu veriyor.
Veriyor evet efendim. El Fatiha.